Herkese merhaba, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber tekrardan Zula Mobile'deyiz gençler. Bugün aklıma çok defasa ve çok korkunç bir fikir geldi. Fikir nedir diye soracaksınız. Zaten başlığa bakıp geldiniz. Yani çok korkuyorum çünkü e, Safranbolu haritasında oynayacağım ve Safranbolu haritasında karşıma genellikle, genellikle değil miyim de çoğunlukla e-sporcular geliyor. Benim şansım yok anasını satayım. Şimdi sırf bu videoyu çekiyorum diye karşıma hangi kimler kimler gelir var ya. O bir de yani sizden iyi olmasın, biraz kasamız da var, yok değil. Bu kadar kasamız var. Ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyorum ama işte her öldüğümde her ölmeme karşılık bir tane kasa açacağım. Silah kasamız var, eklenti kasamız var, karakter kasamız var. Şimdi gümüş de var, bronz da var abi. Karakter kasasının bir şeysi yok. İşte muhtemelen gümüşleri falan açarım. Yani silah kasasını açmak istiyorum çünkü silahlarımız falan hiç yok. Bize silah da lazım. Bunları da bekletiyordum video için. Yani artık zamanı şimdi gelmiş. Bakarsanız bu videoda hepsini açmışım ama açmak da istemiyorum. Ya biraz daha biriktirmek istiyorum ama hemen açmam da gerekiyor çünkü lazım ediyor. Neyse abi, lafı fazla uzatmayalım o zaman. Hadi gazamız mübarek olsun. Savaşa başlayalım. Evet abi, maç bulundu. Şimdi ee, bakalım neler yapacağız. Vallahi çok korkuyorum. Rakip ne kadar güçlü olur ne kadar güçlü olmaz bilmiyorum. Yani inşallah güçlü değildir. Fazla kasa açmak istemiyorum ya. Ama sizler için yine bir iki tane fazla kasa açarım. Yani son, eğer fazla ölmesem bile videonun sonuna kadar e, bir iki kasa için beklemeyin bari. Hadi başlayalım. Bakalım neler olacak neler olmayacak. Benle gelin lan. Neyse gelmeyin, istemiyorum. Yardımına, yardımınıza ihtiyacım yok. Tek başıma hallederim hepsini. Bomba patladı. Aynen. Ses var abi. Gel bir daha gel gel. Oğlum aşağıda da ses var. Bir saniye. Lan. Tamam abi, bu bir. Silahını alırım ben. Gerçi aynı silahmış. Belki leveli yüksek, bakmadım. Nasıl bakılıyor bilmiyorum da. Tamam, bunlar bizden. O taraftan gelen vardır muhtemelen. Dur bakacağım. Aynen, bunun leveli yüksek. yirmi bir mermini var. Ses yok.
Bir kişi kaldı.
Güzel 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 abi dur. İlk oyun hiç ölmedik. Ve gayet hızlı bir şekilde oyun geçti abi, güzel. Gayet güzel. İyi iyi, kasamız gitmiyor. <laughs> Rahatladım bayağı valla. Onu da öldüremediler zaten. Durun geliyorum geliyorum. Bir adam öldüremediniz. Bir adam öldüremediniz be. Yazıklar olsun.
Zula kazandı.
Yazıklar olsun derken aldınız. Az tam gelecektim, gel aldınız. Neyse güzel. İlk maçımız gayet başarılı geçtiğini düşünüyorum. Aynen, takımım güzel. Rakip de o ka- Rakip o kadar da işte ne diyelim.
Bomba bölgelerini koru.
O kadar da demeyelim artık. Ne bileyim. O kadar da güçlü değiller. Ama <laughs> ne olur ne olmaz ölebilirim. Ölmek de istemiyorum. Çünkü ölürsem kasalara gidecek. Evet, adam geldi. Al şu bombayı.
Bir daha gel, bir daha gel. Bu taraftan gelemez zaten, buraya bizim adam kolluyor. Evet, canı yok, canı yok, canı yok, geliyorum. Bak şimdi o pusacak. O pusacak şimdi. Bir anda karşıma çıkacak. Yok olur lan adam.
Bir kişi kaldı.
Onu da zaten bence aldılar. Aynen, almış burada adam. A'da muhtemelen. Geldim. Tamam. Bombayı hemen imha ediyorum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç ölmedim, hiç ölmedim. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Bombayı da imha ediyorum bu şekilde. Yani abi böyle oynayacaksın ya bu oyunu. Adam akıllı oynayacaksın.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Güzel, adamın silahını da aldım, iyi oldu. Vallahi bayağı güçlü bir silah. Ya bu silahlar bende açık olması gerekiyor. Gerçi bu videodan sonra açacağım biraz silah kasası. Muhtemelen gelecektir.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi bakalım bu defa başımıza neler gelecek, neler gelmeyecek, ne olacak, ne olmayacak çok merak ediyorum ben de. Bu taraftan yine gelenler vardır muhtemelen. Aynen bak, bombalar geliyor. Ben de buraya bomba atarım. Düş lan o bombaya. Tamam, kimse yok. Bakayım. Ses yok abi. Yine ne olur ne olmaz. Bak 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 bak. Bak bak. Lan bunlar bizden. Oğlum.
Asist kralı.
Az daha ölecektik ha. Vallahi az daha ölecektik. Arkada da vardır muhtemelen. Lan arkada da vardır muhtemelen diyene kadar. Ya abi gitti bir kasa. <laughs> Bir kasamız gitti. Hayırlı uğurlu olsun.
Gladio kazandı.
Hayırlı uğurlu olsun, bir kasamız gitti abi. Geçmiş olsun. Hadi bakalım bu defa ne olacak ne olmayacak.
Bomba bölgelerini koru.
Korkuyorum vallahi, bir kasa gitti. Hadi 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 hadi. Ay bak bu defa hiçbir şey yapamayacaklar, tamam mı? Bunda hiç mermin yok ki arkadaş ya. Ben bu silahla ne yapabilirim ki? Tamam. Güzel, ver bu silahı. Bunun yirmi bir mermini var en azından. Burada bir çatışma mı gördüm? Aslında var ya, onlar orada çatışırken ben arkalarından dolanırsam adamlar bombayı kurmadan her şekilde maçı alabiliriz. Buradan başlıyorlar değil mi? Yok, aşağıdan bak bak bak. Daha yeni başlıyorlar bak. Geliyorum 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 geliyorum. Çok seviyorum bu arkacılık işini. Bak bir tanesi burada pusuyor. Tamam mı?
İki kişi.
Hayır. Lan.
Lider katili.
Adam ses koyuyor, kasıyor. Bak o adam çok iyi oynuyor. Dur. Adam ses kasıyor, işi biliyor. Al, alırsın. Hadi sana güveniyorum.
Zula kazandı.
Aferin lan. Aferin lan sana.
Roller değişiyor.
Tamam. Bu defa bombayı biz kuruyoruz ve daha da sıkıntı oldu. Onlar savunan taraf olduğu için biraz daha sıkıntılı geçecek. Ben onlar gelmeden buradan gel. Hayır oğlum.
O neydi lan? Abi üçüncü kasa da gitti. Üçüncü kasa da gitti. Hiç tahmin etmemiştim lan. Üç kişi aynı anda arkamızdan geldi. Ne oluyor dedim, bir an kalbim durdu lan. Yok abi yok. Böyle olmayacak. Hadi Anıl. Hadi Anıl, sana güveniyorum. Anıl arkanda Anıl. Anıl ha, tamam. Al onu. Aferin. Siste saklan. Sen bombayı kur. Sen kur bombayı, boş ver. Ya da yok. Geliyor. Abi yok adamda. Ya sende sniper var. Bir şey yapamazsın ki.
Gladio kazandı.
Abi maçı sattık ya. Vallahi sattık. Hep bu Anıl yüzünden. Hep bu Anıl yüzünden sattık.
Bombayı kur ve patlat.
Ay bunlar çok sıkıntılı lan. Yok ben buradan da gitmeyeceğim. Hem aşağıdan geliyorlar hem yukarıdan geliyorlar. Hangisinden başlayacaksın bilmiyorsun ki. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu defa ben buradan gideceğim. Ben İrem'in arkasından gidiyorum abi. İrem hadi götür bizi, gidelim. Burada değillerse. Hayır yok, buradan gitmeyeceğim. İrem öldü galiba. Yok ölmemiş, tamam. İrem bombayı niye kurmuyorsun İrem? Buraya ne için geldik? Bombayı kuracağız. Bombayı bu arkaya kuracağım. Hadi.
Bomba kuruldu.
Tamamdır abi. Şimdi bombayı da savunacağız. Bir de bunun savunması var değil mi? Lan! Hayır! Allah Allah'tan Allah'tan sniper var ya.
Lider katili.
Allah'tan sniper yoksa içimden geçmişti o adam.
Tam kafadan.
Tamam güzel.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Tamam. Ver bu silahını bana. Neredesin? Aha. Buradan geliyor. Çıkar abi kafanı. Gel. Zaten patladı abi.
Zula kazandı.
Bu şekilde dört iki aldık abi maçı. Bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi diyelim. Hadi bakalım.
Bombayı kur ve patlat.
Bu maç yine aynısı abi. Ben yine yukarı taraftan gidiyorum. Şimdi bu da aha Allah. Abi yok, sıkıntı. Adamlar biz dört kişiyiz, adamlar beş kişi. Oğlum korkmayın lan. Şu taraftan geleceksin. Tamam mı? Bunu atlıyorsun. Eline silah al, kontrol et. Bir şey yok mu? Tekrardan gel. Sıkıntılı olabilir burası. Biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Şurayı kontrol ederken sen ne yapıyorsun? Adamın lan lan hayır. Nasıl kaçacağım?
Oğlum ben nasıl kaçacağım buradan derken ve kaçtım. Tamam. Ben bombayı kurmaya gidiyorum derken bomba kuruldu zaten.
Bomba kuruldu.
Ölmemem gerekiyor benim. Aferin lan Berat. Almış bir kişiyi Berat.
Bir kişi kaldı.
Abi. Abi yemin ederim.
Zula kazandı.
Ney? beş mi? Lan. Oğlum beş ölümümüz var. Ciddi ciddi beş ölümümüz var. Abi be ya oğlum <laughs> ya. beş tane kasa gitti ya.
Maçı kazandın.
beş tane kasa gitti yemin ederim. <laughs> Ya oğlum. Bu kadar mı şanssız olur bir insan ya? Şimdi abi korka korka tının tının diye diye açıyorum abi bak. Ne açacaktık abi? Size şey yaptığımız, size söz verdiğimiz gibi silah kasası açacağız. Önce bir gümüşten başla ya da yok, bronzdan başlayacağım abi. Şunlar çıkma ihtimali var. Ama işte daha çıktığı zaman bile işte bunların iki x'miş, üç x'miş kartını veriyor. Kartı işte tamamladıktan sonra parasını verip alıyorsun. Biraz zor yani. Hadi bakalım. Aç diyoruz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir şey ver. Lütfen güzel bir şey ver. Hadi. Yavaş yavaş. Güzel. Hadi ya bir tane silah açarız. Aha dokuz. Hadi lan bir tane A K, A K'miz var mı? Var. Yükseltmeye hazır pompalımız var. Bu tabancayı geç. Yok. Sonrakini aç diyelim. Bak bu ikinci kasamızı açıyoruz. Bir tane daha bronz açtıktan sonra her şeyi değiştirecek abi. Yavaş yavaş. Güzel. Güzel. Çok iyi. Bak bu silah bana lazım. Bak bu silahın çabuk çabuk bana gelmesi lazım. Heh, bu da lazım. Hadi lan. Hızlı bir şekilde burayı da. Aha tamam. Bir tane silahımız açıldı abi. Çok güzel. Çok güzel. Tamam diyelim. İyi iyi. Bak sizlerle beraber bir silahımız, sizlerle beraber bir tane silahımız açıldı. Bir tane de gümüş açacağım. Bunlar gelme ihtimali var diyor. Oğlum bitmiyor lan. Hadi bakalım. Aç diyelim. Şimdi iki tane açtık. Haydi bismillah. Dokundum abi. Hızlı bir şekilde çekeceğim. Oğlum bitmiyor. Bakalım neler gelmiş önce bir. Bu tamam, yükseltmek için. Hepsine bakıyorum. Yeni kart diyor. Yok. Burada açabile-, açabileceğimiz hiçbir şey yok. Tekrar bir tane daha açıyorum. Dördüncü size de söz verdiğimiz gibi. Bu da videoyu beğenenlere gelsin o zaman. Hadi bakalım. Aha. Bunun seviyesini yükselteceğim. Hadi be, bir tane şundan gelsin ya. Bana bundan lazım. Ben bundan istiyorum. Bunun deseni de çıkmış zaten bana. Güzel, güzel, güzel.
O nasıl bir pompalı lan? Yavaş yavaş açıyorum, korka korka açıyorum. Aha, bu silah da çıkacak. Hadi bu silah da çıksın. Yok abi, burada pek de isteye-, isteyebileceğimiz şeyler yok. Şimdi bu kadar kasamız kaldı. Bir tane daha silah kasası açıyorum o zaman. Hadi bakalım bize neler vereceksin. Güveniyorum sana bronz kasası. Şu an bir tek bu var. Bunda ne yapacağım ben? Bana başka silahlar lazım ya. En azından bu bıçak gelseydi. Neyse, sonrakini aç diyelim. Ay bak, beş taneyi tamamladım. Açmaya devam ediyorum. Hatta hepsini bu videoda açacağım. Evet, yeni kart, ikili bomba, güzel. Hızlı bir şekilde hepsini açacağım derken hiçbir şey yok abi. Hep boş kasalar çıktı. Neyse. Şimdi eklenti kasamız var. Bunun hepsini açacağım abi. Eklenti kasası zaten aynen işte desen falan da geliyor. Bakalım ne desenler çıkacak. Bakalım burada. Aynen, güzel güzel güzel. Vallahi bayağı güzel desenler geldi. Ama işte abi bunlar bana lazım değil ki ya. Bana silah desenleri lazım. Hatta silah desenlerinden önce silahlar lazım. Bak bir tane daha. Aa neyse, en azından bu silahın deseni geldi. Yoktu bu silahın deseni bende. Sonrakini aç diyeceğim. Tüm kasaları abi hepsini bu videoda açıyorum. Sizler de o sırada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Burada hiçbir şey yok. Hep yeni kart veriyor. Oğlum verdiklerini bir daha ver. Bana yeni şeyler lazım. Bak şunun da deseni geldi. Oo, kelebek. Kelebeğin de deseni falan da geldi. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı bayağı bir desenimiz oldu, onu söyleyeyim. Uy, abi sen kralsın. Bora'nın bile deseni geldi. Ama işte Bora'mız yok. Aga be. Bakalım bu ne geldi. Oğlum hep aha. Oğlum bunun bile deseni geldi. Bu hala çıkmadı ya. Bende hiç şans yok. Neyse, son bir tane kalmış. Onu da açıyorum. Bakalım bunlar ne çıkacak. Bu da hep boş. Yok abi yok. Hep boş şeyler çıktı. Şimdi karakter kasası var. Karakter kasasında bakalım neler olacak. Bayağı bir karakterimiz de var. Aç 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 aç, hepsini aç. Tamam abi, ne diyor? Kilit açılabilir. Bak bu var, güzel. Ee, Zeynep var. Zeynep alacağım ben bu arada. Artık Zeynep'le oynayacağım. Aa, bayağı bir. Aynen, güzel güzel. Bak hem yükseltmeye e, bayağı bir yükseltmeye geldi. Hem de açabilecek yeni karakterler geldi. Çok iyi bak. Bak bu çok iyi. Güzel bir şey değindik en azından karakter konusunda. Bakalım burada ne geldi yine. Aynıları. Ben diyorum hepsini açarsam alırım ya birkaç tane. Bak yenileri de geliyor. Aynen güzel. Bak bu da geldi. Aferin aferin, güzel. Artık seçeceğiz hangisini kullanacağız diye.
Bakalım burada yeni kartlarımız var mı? Var. Bu var. Güzel. Çok iyi. Tamam. Bu da bitti. Son olarak hangi kasamız kalmış abi? Bakalım bu kasada neler çıkacak. Gümüş kasası bu da. Hadi bakalım. Uy güzel. Bak bu desen de geldi. Gerçi bu silahımıza bayağı bir desen var ya. Neyse. Bunlar geldi. Güzel güzel güzel. Bayağı bir kasamız hepsi bitti ya. Oğlum beş defa öldük, tüm kasalarımızı açtık baksana. Şimdi bunları tek tek düzeltmek var. Neyse abi, ben sözümde durdum. Bir defa ölürsem bir kasa açacağım dedim. Ben hepsini açtım sizlere. beş defa öldüm, hepsini açtım. Bence gayet güzel bir eğlenceli bir video oldu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.